Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun yepyeni görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından yeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Güzeller güzel oyuncumuzun, başarılı oyuncumuzun en güzel görüntülerini, en özel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.